Washington Belediye Başkanı Vincent Gray geçen yıl tutuklanınca gündemin üst sıralarına taşındı. Gray, Washington'un kongrede temsilini engelleyen özel federal statüsünü protesto ediyordu. Ardından Gray'in 3 üst düzey danışmanıyla 2 belediye meclisi üyesinin mali yolsuzluk iddialarını kabul etmesiyle Washington yeniden manşet oldu. Başkentin iyi yönetilmesi gerektiğini savunanlar için Beyaz Saray'ın birkaç sokak ötesindeki başkent belediyesinde birbiri ardına skandallar yaşanması yüz kızartıcı bir olay. Dünyanın dört bir köşesinden gazetecileri kamu yetkililerini sorumlu tutma konusunda eğiten Kamu Onuru Merkezi uzmanı Bill Buzenberg yolsuzluktan çok şikayetçi.
And this exists here.
Yolsuzluk başka ülkelerde olduğu gibi burada da var.
It exists in other countries. And I think in some ways the journalists I talk to are always amazed that, so this is an issue everywhere.
Bu konuştuğum yabancı gazeteciler için de çok şaşırtıcı. Yolsuzluk, şeffaflık eksikliği, yetkililerin, siyasetçilerin bunlardan sorumlu tutulması ve hesap vermelerinin istenmesi herkes için çok önemli.
Transparency is an issue everywhere. And holding politicians to account is important for citizens everywhere.
1990 yılında belediye başkanı Marion Barry'nin kokain satın aldığı ve kullandığı için tutuklanması da büyük bir skandala yol açmıştı. Bu olay birçokları için Washington yönetimindeki yolsuzlukları temsil ediyordu. Belediye Meclisi üyesi David Catania'ya göre son 10 yıl içinde başkentte yolsuzluk olayları azaldı ve sorumluların cezalandırılması da yasaların işlediğinin kanıtı.
In the last year, we've had one member, incarcerated and another member on probation, essentially house arrest, and an ongoing investigation into the mayor of the city.
Geçen yıl sadece bir meclis üyesi hüküm giydi. Bir tanesi bir süre görevden uzaklaştırılarak ev hapsi cezasına çarptırıldı. Belediye başkanı ile ilgili soruşturma da devam ediyor. Bence bu bütün gelecek politikacılara bir ders olacak.
And so I think this is going.
Catania, Washington'da yolsuzluk olaylarının sıklığını yerel yönetimin Demokrat Parti'nin egemenliğinde olmasına bağlıyor.
When you have a one-party system, essentially, whether it be a Democratic or a Republican one-party system, there isn't the watchdog, the internal kind of check and balance that you have in competition that might exist in a
İster demokrat, ister cumhuriyetçi olsun, tek partili bir yönetim sisteminiz varsa yaptıklarınızı kontrol edecek bir kurum yok demektir. Oysa iki partili bir yönetimde rekabet olacağı için herkes yaptıkları konusunda çok daha dikkatli davranır.
Belediye Meclisi üyesi David Catania, daha bağımsız bir denetim sistemi ve şeffaf yönetim gerektiğini kabul etmekle birlikte başkent Washington'un Amerika'daki herhangi bir başka kentten daha iyi ya da kötü durumda olmadığını vurguluyor. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.